Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar meydan okuma level'larından arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi böyle devasa bir domuz boss ile savaşmıştık ve videonun ilk başta alamamıştık ama sonunda almıştık arkadaşlar. Hem iksir hem acı biber kullanarak arkadaşlar videoyu beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Ee, ve domuz yuvarlama adlı bir özelliği açmıştık şurada hemen gördüğünüz Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ben e, şunu gene fark etmedim. Bakın Boss'a bu bölümde gidebilirsek gideceğiz. Yani o yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. E, hava saldırısı özelliğini değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü yani Boss'la beraber şimdi bu adamlar da gelirse sürekli onları yavaşlatsın biz de Boss'a kilitlenelim diye bilmiyorum. Çünkü geçen Boss yani en son Boss'ta öyle olmuştu bu e, dokuz göz ve ejderha, mutant ejderha vardı. Orada öyle olmuştu. O yüzden arkadaşlar ve akü de full yani. Öyle yapacağım arkadaşlar. Yani İnşallah işe yarar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Ee, yarın da Ortada ikinin videosu gelecek. Onu da kaçırmayın. Ee, ve haftaya arkadaşlar ee, ve otuzdan fazla Swamp Attack çektik arkadaşlar. Yani onu da söylemeye üç video önce söylemem gerekiyordu aslında buna bakarsanız. üç hatta dört video önce söylemem gerekiyordu. Olsun. Ee, arkadaşlar haftaya e, bugün değil de mesela dün çektim mi? Dün çektiğim video yani o dün pazartesi çektiğim yani haftaya o gün arkadaşlar biz okula başlayacağız. Yani okullara başlayacağız. Harbiden nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Domuz yuvarlama özelliğini merak etmeyin, göstereceğim. Yani illa yeni bir özellik aldık ya. Bak bu bizim kaderimiz ama. Diğer e, şeylerde hikaye modunda ona göre şey yapıyordu. Burada biz aldığımız zaman bizim şansımız kaderimiz yani. Mesela ben bunlara cephanelik eklensin diye çok kullanmıyordum. Bunlar sonradan gidiyormuş, onu fark ettim. O yüzden direkt kullanalım arkadaşlar. Acımayalım yani. Hatta atabiliriz de yani. At anasını satayım, her şey at. Allah havadan düştüğü gibi çarpıldı. Aptal seni. Güzel güzel, bayağı güzel arkadaşlar. Hop seni de indirdik. Ee, ama siz geliyorsunuz tabii gene. Adi arkadaşlar çünkü bunlar. Bunlar adam değil. Böyle havadan geliyorlar sonra ölüyor. Bak Kezban teyze. Teyze ölüyor aptal. Yalnız bunlar niye böyle tek tek geliyor? Ben onu anlamadım. Bu insaflı bir hareket ama bir yandan gıcık bir hareket. Bütün şarjı tam doldurduk ya. E, doldurabileceğiz diyoruz, hemen adam geliyor Allah. Öyle dedik oyunu kızdırdık arkadaşlar. Öyle dedik oyunu kızdırdık, olmadı bu.
Şu domuz yuvarlamayı da verse de size göstersem valla. Ha verdi arkadaşlar bakın. Nasıl göstereceğim? Ha arkadaşlar bakın. Attım arkadaşlar bakın. Bakın gördünüz mü? Hem itiyor hem hasar veriyor. Ya bunu ben bir de bir meydan okuma daha vardı. Bu, bu domuz boğusu var ya. Ondan önce bir tane daha meydan okuma vardı. Orada bir tane göstermişti. Onu kullanmıştım. Oradan biliyorum arkadaşlar. Hem zaten gördünüz ittiriyor hem de hasar veriyor. Yalnız bayağı kokulu verdi. Bitti arkadaşlar tamam. Ya sen de vallahi öleceksin öl. Abi ölür müsünüz artık? Boğulsa bak kapışabilirsek kapışacağız lütfen. Arkadaşlar bu bölümde boğulsa gidebilirsek gideceğiz ama yani böyle oyunda haksızlıklar yaparsa olmaz. Tamam abi tamam tamam. Ben birkaçını oynadım zaten hadi abi hadi uzatma. Tamam. Bununla beraber üç bölüm kaldı. Yalnız bir şey e, fark ettim. Şişman ve öfkeli diyor. E, ilk üç boğusa kadar on sekizinci bölümde geliyor arkadaşlar boğusa, sonra dördüncü bölümden itibaren yirmi dördüncü bölümde. Mesela U F O boğus'tan itibaren dördüncü bölümde geliyorlar. Onu fark ettim. Ya sen nasıl teknenin içine, teknenin oraya girdin? Sı İşte oyun. Ne yapacağım? Ne diyor? Ha, ha gel buna söv. Söv değil de yani. Ha, gel bunu sorgula yani hani. Harbiden. Bu arada şu kutunun var ya harbi sevmiyorum. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Oo dinamit iş arıyor ya gerektiğini. Bayağı atınca iş arıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Boss'tan bir önceki bölümün ben bir kısmını kesebilirim. Aynı T H ikide olduğu gibi böyle Boss'tan bir öncekini kesebilirim. Yani siz sıkılmayın diye. Tabii sıkılmayabilirsiniz de yani. Ona göre başka şeyler yapabiliriz abi. Bunları ben bunu alsam ne olur arkadaşlar? E gene güzel tamam iyi iyi. En azından hasar verdi yani.
Arkadaşlar full dinamit oynadım bu arada. Harbi bitmiyorlar çünkü. Önemli değil. Zaten video dışına ben para kasıyorum ya. Önemli değil yani. Önemli değil abi. Arkadaşlar bir tane dinamitim kalmış. Pardon üç bölüm. Şimdi üç bölüm. Pardon yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Daha demin dört bölümde o bölümle beraber. Bakarız arkadaşlar. Kesebilirim ya da uzun bir video da olabilir ya. Sıkıntı değil. Ya birkaç yere mesela bir, bir bölüme girdik ya, bir kısmını kesebilirim. Öyle olur muhtemelen. Evet olabilir. Allah'ım ya. Ya bazı ördekler de harbi sinir bozuyor yani. Alın size okey abi, ne yapayım yani. Bu bölümü kesmek istemiyorum çünkü bu bölüm çılgın bir bölüme benziyor abi. Allah nereye sıktım? Boşluğa sıktım. Tamam şuna geçelim artık. Arkadaşlar sık sık bitmiyorlar evet. Bölümün ismini unuttum yalnız yani. Neydi bilmiyorum. Arkadaşlar bundan sonraki bölümün bir kısmını kesebilirim yani. Evet, muhtemelen öyle olur yani. Çünkü de boğusu oynayacağız ya. Boğusu oynamak istiyorum lütfen. Bir de ben kokulu hiç kullanmıyorum. Neden bilmiyorum. Ben de bilmiyorum açıkçası. Ya birkaçı patlayabilir. Sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok.
Bunlar ezik ya. Vallahi harbi artık bizim için ezik yani. Normalde zorlu rakip olmasında ama çifte pompalıyı tabi full yapınca bir şey yapamıyor adiler. Asit tabancasına karşı da bir şey yapamıyor. Neden otuz bir mermim kaldı abi? Neden yani? Neden? Neyse. Çok takılmayalım bu tip şeylere. Bu kadar basit. Evet. Yalnız bu kadar basit derken yani hani aynı zamanda asit tabancamın bütün mermisini boşalttım yani hani basit diyorum ben ama basit ama çok şey ya şöyle bir şey, çok şey kullanınca basit. Çok şey kullanmazsanız zor oluyor evet. Hadi bakalım girelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Çapraz ateş mi? Ateş mi? Çapraz ateş ne abi? Şöyle bir bölümün ortalarına kadar bir gelelim arkadaşlar. Ondan sonra keserim zaten. Bir şey fark ettim ben. Hiç ateş etmezsem ve Kezban teyze full olduğu için bu havadan düşenleri öldürebiliyor yani son anda vurmadan. Biraz da birkaç salise daha vurma öldüremezse zaten vuracak. Ama arkadaşlar şurayı ben o zaman bir keseyim. Evet arkadaşlar zaten bu bölüm kısaymış. Bitti ama evimin canına bakın. Bölüm sonu canımın geldiğini hissedebiliyorum diyor arkadaşlar. Benim canım niye o kadar düştü? Çeyrek canım düştü biliyor musunuz? Ben videoyu kestiğim gibi o sırada ben videonun kesme kestim şey yaptım işte. E, videonun şeyini yukarı çektim. Asit tabancasını seçmek için. O sırada şu kokarcalarla şu fırlatan şu tipsizler var. Bakın bakın. Şuradaki tipsizler var. Bir koydu bana. Ölüyordum az kalsın. Az kalsın ölüyordum. Arkadaşlar o zaman biz böyle bir alalım şöyle on beş tane falan. Arkadaşlar diğer bölümümüz böyle bir şey. yedinci bölüme geçeceğiz. Şaka maka bayağı ilerledik yani. Koca adam diyor arkadaşlar, hadi bakalım. Bak şu adiler geliyor. Şunların var ya ta ağzına tüküreceğim valla. Kesin bu direkt gelecek diyeceğim. Yok gelmedi. Vallahi geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Vurmayın. Abi bu ne? Abi bu nereden? Nasıl arkadaşlar hasar veriyor bu? Ben de yaparım arkadaşlar. Ben de yaptım onu. Bu kükrüyor, bir şey yapıyor. Bu büyüyor. Bu uzaklaştırıyor mu? Allah gözüne vuruyorum arkadaşlar. Bu ne abi?
Gözü açıkken mi vuracağız? Ben anlamadım ki arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Allah, gözlerini biz patlattık arkadaşlar. Biz gözlerini patlattık. Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş? Arkadaşlar tamam, öldüreceğiz biz bunu muhtemelen. Arkadaşlar boss'u öldürdük ama. Bir tane acı biber verdi, tamam. beş bin sekiz yüz kırk altın arkadaşlar, kısa bir sürede yendik. Ne oluyor burada, ne var abi, bu ne? Aa, tipsiz bir tane bilim adamı var burada. Gülüyor, sırıtıyor bir de, tipe bak. Oo. Arkadaşlar gene sıkıntılı olaylara gireceğiz. Bir şey değil mi? Ya bir şey değil bak, ha, basit bir oyunu bak. Eskiden ne güzel bir oyun yapmışlar bakın. Önceden nerelerdeydik bakın. Önceden normal adamlar bize saldırıyordu. Bir tane bataklıkta bir ev, evde yaşayan bir adamı bakın nerelere getirdiler bakın. Olayları nerelere getirdiler bak. Şuna bak zaten, şuna bak. Bak olayları nereye getirdiklerini şuradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar evet bu artık aa. Ha bu meydan okuma çıkmıştı. Demek ki burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Vallahi psikopat şeyler gelecek herhalde. Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Yani boss'u aslında bir nevi kolay bir şekilde öldürdük ama Tatarya'yı da bitirdik yani. Tatarya'yı bitti yani. Şunu ben direkt maxleyeyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şunları da alayım. Vallahi arkadaşlar öyle oldu. Akü ile sayesinde bir de aldık. Akü gözlerine elektrik çarptı. Yani iyi ki de öyle almışım. Çünkü bir de çok adam gelirse onları yavaşlatalım değil mi? Arkadaşlar o zaman şimdilik hava saldırısı dursun. O zaman ya ben gene korkulu alacağım arkadaşlar. Ben zaten bu domuzları varlamayı çok aşırı sevmedim. Korkuluk yani ben seviyorum korkuluk. Korkuluk kalsın bence. Öyle hava saldırısı şimdi o zaman dışarıda dursun arkadaşlar. Gene biz önceki e, sıramıza, önceki e, özellik e, şeyimize, aynı şeyimize, özellik sırasına geri dönelim arkadaşlar. Özellik e, şeysine. Ne denirse özellik e, kombomuza öyle söyleyelim. Dinamit, kokulu e, ve kork korkuluk akü, yani bunlara dönelim. Neyse arkadaşlar şuradan bu videomuz arkadaşlar şurada gördüğünüz tipsiz bir boss da değil, nasıl bir şey, onunla savaştık. Hatta aynen bu bölümün ilk başında bir animasyon göstermişti ya, arı falan vardı. Oradaki şeyleri büyümüş hali gibi bir şey, çünkü orada da bu tip şeyler vardı. Ee, basit bir şekilde yendik. Bayağı şey kullanarak basit bir şey yendik yani, dikkatinizi çekerim ve böyle değişik bir şeye geçtik. Bilim adamı falan gösterdi. Yani ilerleyen zamanlarda olaylar bayağı bir karışacak, belli oldu. Neyse arkadaşlar o zaman bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.